Kardeşlerim, Hasan T V kanalında yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi geçen bölümde P E S iki bin yirmi Mobile'de kendi takımımı sizlere göstermiştim ve antrenman maçı da yapmıştık. Bugün ise sizlerle bir maç yapıp ve bugün gelen kartlardan top açacağız. Ve şimdi bir top atacağım çünkü benim MyClub param çok az. Buradan bugünkü My giriş bonus MyClub paramızı alalım. yüz otuz oldu, yüz on oldu affedersiniz. Ve bugün Real Madrid kartları. Bugün Real Madrid kartlarından top atacağız. Buyurun. Deme, Real Madrid, e, Atletico Madrid ve Inter var. Ben bugün Real Madrid'den açacağım. Çünkü Real Madrid'de doksan dört Benzema, doksan dört Modric, doksan üç Hazard, Hazard zaten bende var. Ramos'u isterim, Toni Kroos'u isterim, Bale'i çok isterim ve bir de Modric isterim. Şimdi ise hemen çıkalım. Buradan yüz MyClub paramızla anlaş diyelim. Ve geliyor mu Bale? Bale geliyor mu? İspanya haliyle. Bale geliyor mu? Gareth Bale olsun. Ne olur. dokuz numaralı formasıyla. Hayır, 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 hayır. Karim Benzema. Ve Beşiktaş formamında. Karim Benzema istemirdim ben. Ben Gareth Bale isteyirdim ama sağlık olsun. Şimdi kulüp evine girelim. Takım yönetmeni dedik. Ve gördüğünüz gibi takımı e, geçen bölümü de izlemeyi unutmayın kardeşlerim. Ve bu videoyu beğenip kanalımıza abone olun ki Hasan T V kanalı tezliyle büyük güzel bir kanala çevirsin. Ve aha ne oldu? Ha, takımımızın e, yönetmeninin maliyeti çatmadı. doksan dört Benzema. Ben hemen buradan bir takım takım menajeri alıp geliyorum. Kardeşlerim, e, ben yeni bir menajer almaya cipim çatmadı. Onun için de ben gördüğünüz gibi Nacho'yu yedeklere aldım. Böylelikle e, takım yönetmenimizin maliyeti çatıyordur. Şimdi sizlerle bir maç yapalım. Haydi maça. Ve kardeşlerim gördüğünüz gibi rakip Arsenal takımı. Hemen rakip Arsenal takımında takımını sizlere göstermek istiyorum. Ve böylelikle takımımız, rakibimizin takımı böyle. Şimdi maça geçelim. Ee, ben profesyonelde oynuyorum.
Böyle daha güzel oluyor. Yani e, çetin rakipler olur. E, galibiyet de güzel oluyor o zaman. Yani orta seviye başlangıç koyduktan sonra çok gol vuruyorum. Takımım güçlü olduğuna göre. Ben profesyonelde oynuyorum ve gördüğünüz gibi Arsenal'a karşı.
A beautiful day.
Ve intikam başladı.
Temperatures kind as well.
Pablo Mari pasını verdi David Luiz.
No doubt playing a hand in high attendance levels as well as an elevated level of anticipation here.
O da bıraktı Sokratis. Sokratis'ten Nicola Pepe.
Surely this is the hot ticket going around in this neck of the woods.
Pepe Alexandro topu götürür.
It surely must be.
Alexandro satışı. Alexandro vurdu. Eden Hazard. Hazard'dan Chamberlain.
And we have in front of us this gloriously imposing arena, absolutely picture perfect for a game of this nature.
Alex Chamberlain pasını verdi. Leroy Sané. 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 Seviyeliyordu ve zərbə çok baxın. Messi gəlib çatmır. Şimdi Alexandro Nicola Pepe'den top alabilmedi.
You Jim, the making a difference here?
Nicola Pepe'den indi David Luiz'e pas.
Well, a man who splits opinion, David Luiz.
David Luiz pasını verdi.
Is he a midfielder or a defender? I would say performer, because he has impetuous streak that can be judged from the back, but full of Brazilian flair and, and what a shot.
Kaleci Brett Leno. Uzun bir atış ama De Ligt indirir. Ama nereye? Pierre-Emerick Aubameyang. Nelson Prince'e təhvil eləyir. Pierre pasını çok kötü oldu.
Okay, interesting.
Beckenbauer oradaydı. Rabiot pası verdi.
Rabiot goes looking.
Cristiano Ronaldo.
Cristiano Ronaldo.
Cristiano Ronaldo. O da bıraktı Messi ama keçebilmir.
Well positioned to make that interception.
Messi.
Keeper's got good distance on that.
Nicola Pepe indirdi. Dani Ceballos. Ceballos.
De Ligt is in the right position to intercept.
Delikte. Hazard. Eden Hazard.
Knocks it back.
Beckenbauer'da top kaldı. Chamberlain. Chamberlain pası.
To play it through.
Leroy Sané. Sané. Sané bıraktı.
Cristiano Ronaldo.
Cristiano'ya top gelip çatmır. Leno'dan uzun bir atış Xhaka'ya.
Granit Xhaka.
Xhaka. Ve şimdi Hazard topladı. Eden Hazard Mesut Özil keçdi. Eden Hazard. Eden Hazard ve Leno. Leno topu kurtarır. Hazard korner. Korneri Messi. Messi idare edecek. Kısa köşe vuruşu dedim. Nelson topun yanına geldi. Nelson pasını verdi. Messi, Leo Messi yerle aladıcı pas. Rabiot, Rabiot ve Eden Hazard'da top kalır. Hazard ve ştandan. Top direkten qayıdır sayın seyircilər. Chamberlain. Chamberlain yeni olmadı. Beckenbauer, Hazard. Hazard keçdi. Hazard pasını verdi Leroy. Leroy'dan hayır. Leroy Sané yeni aldı. Leroy vurdu ve gol. Beşiktaş komandası bir sıfır önde Leroy Sané'nin golüyle. Ve Leroy seviniyor. Sané böyle seviniyor. İşte Sané vurdu ve alladı zərbələrlə gol hesabı Arsenal üzerinde bir sıfır edir. Leroy Sané. Gördüğünüz gibi yine de dikkatlə izləyirik.
David Luiz, Pablo Mari. O da bıraktı Şaka. Şaka'dan Mesut Özil'e. Özil. Nicolas Pepe. Alexandro ile oynadı. Alexandro. Ve ilk hissə bitir. Gördüğünüz gibi sayın seyirciler. Ve ikinci hissəyə başlayırıq. Əvəz etmələr etdim. Leroy Sané'nin yerinə Benzema'nı saldım. Ee, Ronaldo sol kanatda oynayacaq. Benzema forvetdə. Karim Benzema. Şimdi bakalım ne performans göstərəcək. Lacazette. Pasını verdi Pierre-Emerick Aubameyang. Aubameyang irəliləyir amma Rabiot top aldı. Pasını verdi Messi. Messi bıraktı. Karim Benzema. Benzema David Luiz'e kaldı top. Şimdi Saka pasını verdi Aubameyang. Aubameyang. Aubameyang'dan yine Rabiot topu alır Aubameyang'dan. Rabiot irəliləyir. Rabiot sağ kanatda irəliləyir. Rabiot pasını verdi Benzema. Benzema bıraktı. Cristiano Ronaldo ama top gəlib çatmır. Korner olacaq. İşte budur. Messi. Messi kornere başlattırdı. Ronaldo. Hayır. Taç. Top taça gidiyor sayın seyirciler. Leno kaleci. Kaleci Leno topu başlattı. Şimdi Pablo Sarri. Saka. Saka. Pasını verdi Aubameyang. Aubameyang. De Ligt top aldı. De Ligt işte budur. De Ligt pasını verdi Rabiot. Rabiot çok güzel oynuyor bu oyunda. Benzema, Karim, Benzema ve ştangdan top geri qayıdır. Ve ştangdan top geri qayıdır sayın seyirciler. Ola bilməz. Möhtəşəm zərbə vurmuştu ama top ştangdan qayıdır. Benzema, Leno. Benzema çok güzel oynuyor. Şimdi Messi pasını verdi. Rabiot vurdu ve gol! Gol, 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 gol! Adrien Rabiot! Gol! İşte budur. Diqqətlə izləyirik golün təkrarını. Və, və rezillik. Bu nə rezillik Leno'dan. Bu nə rezillik. Messi pasını verdi. Rabiot vurdu. Rezillik. Və əvəz etmələr etdim kardeşlerim. Hazard'ın yerine Lingard'ı saldım və Chamberlain yerine ise Frenkie de Jong. Şimdi Nelson pasını verdi. Jesse Lingard. Lingard bıraktı Benzema. Benzema.
Gol! Cristiano Ronaldo səksən altıncı dəqiqədə gol! Beşiktaş oyuncuları keçləri havada. Cristiano Ronaldo gollar vurur. Möhtəşəm gol. Beşiktaş Ronaldo'nun goluyla üç sıfır öne keçir. Cristiano Ronaldo. Ee, ben bu takımı biraz sizlere məlumat vermək istəyirəm. Ben bu takımı e, YouTube kanalı açmadan önce oynuyordum. Ee, inşallah sıfırdan takım P E S iki min iyirmi birinci ildə gələcək. Və benim böyle takımım var. Ben bunu e, yükledim ve bu cür heyət yığandan sonra takımım bu hale geldikten sonra ben e, YouTube kanalı açtım. Onun için de kusura bakmayın. Ama sizlerle de yeni yeni futbolçular alacaq. Daha bu bölüm sizlerle gördüyünüz kimi Kərim Benzemanı çıxartdıq. Bəlkə gələcək bölümlərdə də gözəl futbolçular çıxardacaq. Hələ mənim oyuncularım çox zəifdir. Yəni çox güclü deyillər. Və güzel futbolçular çıxardacağız. Və maç üç sıfır hesabı ilə bitir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Beğenmeyi, yorum yazmayı və kanalımıza abunə olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın.